Öncelikle Nevzat Kodak'a ve e, ailesine bu müessesenin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Sevgili misafirlerimiz de bugün hem Nevzat Kodak'a ve ailesini onurlandırıp açılışlarına gelmişler. Birlik ve beraberlik içerisinde kendilerine ben de hayırlı uğurlu olsun diyorum. Allah muvaffak etsin, Allah bol kazançlar nasip etsin diyorum.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Ya Allah, Bismillah. Allah mübarek eylesin. Buyurun. Ya Allah, Bismillah. Allah mübarek eylesin. Hayırlı bereketli kazançlar versin.
Nevzat Kodak ve ailesine yeni e, devralmış oldukları fırınla alakalı hayırlı olsun dileklerimi iletiyorum. İnşallah hayırlara vesile olur. Bol ve bereketli kazançlar nasip eder Allahu Teala. Ailesine hayırlı olsun diyorum. Ramazan'la ilgili İstanbul fırıncısına Ramazan-ı Şerif'in hayırlı olmasını diliyorum. Hem vatandaşlarımızın hem de meslektaşlarımızın düzgün bir şekilde Ramazan ayını geçirmelerini temenni ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Öncelikle e, seçimden önce biz yaklaşık üç ay önce biz bu fırını devraldık. Tabii seçim çalışmalarından dolayı biz açılışını gerçekleştiremedik. E, önce pazar günkü e, seçimimizden dolayı mutluluğumuzu paylaşmak istiyorum. Üyelerimize buradan bir kez daha sizlerin huzurunda teşekkür etmek istiyorum. İstanbul dört sene daha bize bu görevi layık gördüğü için Erdoğan Başkan'la beraber hizmet edeceğiz inşallah. E, peşinden açılışımızın da dört beş gün sonra olması, bu da bir ayrı bir sevinç oldu bizim için. E, gelen başta Sayın Oda Başkanım, değerli ilçe temsilciliklerim, ilçe başkanlarım, değerli misafirlerim, dostlarım, fırıncı meslektaşlarım ve sizlere ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Ramazan ayının başta fırıncımıza, meslektaşlarımıza hayırlar getirmesini ve tüm İslam alemine hayırlar getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Hayırlı, bereketli, bol kazançlı mesleğimiz için, meslektaşımız için bir ay olmasını diliyorum.
Merhaba, Ekmekçizade Nevzat Kodak ve Servet Üstüne yeni açmış oldukları işletmede hayırlı olsun diliyorum. İnşallah başarılı bir işletme olur. Hayırlı olsun için biz de bugün de bulunduk. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyoruz sektörümüz adına. İnşallah bereketli, hayırlı bir Ramazan geçer. Umarım herkesin de birçok işletmenin de Ramazan'ı e, iyi temennilerle güzel bir şekilde geçmesini e, diliyorum.